Niloyacığım ne yapıyorsun burada? Merhaba. Bu burada bir sürü sürpriz yumurtam var. Onları açıyorum. Aa Niloyacığım ben de açabilir miyim? Çok merak ettim. Niloya, Şila, merhaba. Merhaba Pepe. Bak bizim burada sürpriz yumurtalarımız var. Onları açıyoruz. Öncelikle sarıyı açalım. Onur Miraç açsın. Aa! Sürpriz yumurtanın içinden slime çıktı. Onur Miraç hiç slime çıkan sürpriz yumurta olur mu ya? Ay bu da neymiş ya? Slime mı çıktı? Ay aa içinde bir şey var galiba anneciğim. Aç bakalım. Sürpriz yumurta. Bakayım o ne? Aa anneciğim. Bu bir gergedan mı? Koy bakalım görelim. Aa arkadaşlar bakın gergedan çıktı. Aa Niloya gördün mü? Bak sarı yumurtadan senin için gergedan çıktı. Şimdi sıra bende. Hayır Onur Miraç ben onu istemiyorum. Ben şurada pembe olanı istiyorum. Ben pembeyi çok severim. Benim için pembeyi açar mısın? Hemen Şila için de pembeyi aç bakalım.
Helikopter çıktı sana sıra bak.
Aa yaşasın.
Polis helikopteri.
Helikopterleri çok severim. Onunla hemen oynamak istiyorum. Onur Miraç pervanesi de dönüyor mu? Gösterir misin?
Sıra bak.
Yaşasın. Bana da bir helikopter çıktı. Ver bakalım anneciğim. Bu da Şila'nın. Şimdi ama sıra bir dur bakalım kim isteyecek.
Bu.
Hey Onur Miraç, Onur Miraç ben yeşili istiyorum. Yeşilin içinde de slime var. Kendim yeşil olduğuma göre kanguru içinde yeşil aç bakalım anneciğim.
Tamam. Açtım yeşil.
Aç bakalım anneciğim.
Bu ne ya?
Ay o ne? Ay.
Dinozor mu ki bu?
Ne anneciğim o?
Anne, bu, bu tatlı bir köpüş olamaz. Dinozora benziyor.
Evet.
Anne, bu tatlı bir köpüş olamaz. Aynı dinozora benziyor.
Bakayım anneciğim. Bakar mısın Onur Miraç pençelerine? Aa, bu ne ya? Dinozorlar eski çağlarda yaşamıyor muydu? Nereden çıktı bu? Bir yakından bakabilir miyim Onur Miraç? Bir gösterir misin bana onu yakından?
Al.
Bakalım mı şuna bir yakından? Ver bakalım anneciğim.
Kanguru ellerimde slime slime.
Ay bakar mısınız? Ne kadar güzel bir dinozor. Ne kadar gerçekçi gibi. Aa yaşasın. Bir dinozorum oldu. Dinozorum oldu. Kanguru. Hadi gel bunu senin kesene koyalım. Şimdi bunu kangurunun kesesine koyalım. Artık bu senin arkadaşın. Aa!
Timi istiyor, Timi istiyor.
Oley! Kedi olan da benim. Kedi sürpriz yumurta hiç görmemiştim. Onu benim için açar mısın Onur Miraç?
Hı hı.
Dur anneciğim. Şunu alalım. Aa yapıştı. Onur Miraç slime'a yapıştı. Dur anneciğim ver onu da alalım. Eyvah arkadaşlar bizi kurtarın. <laughs> Tamam anneciğim.
Eyvah, korktum Var.
Evet, birazdan çıkartırız. Aç bakalım onu.
Aa, kurt.
Aç bakalım onun içinde ne var.
Anne burada kurt mu yok.
Bunun içi...
Ben saçmaladım.
Onur Miraç, o ne? Hii! Kertenkele çocuk, seni buraya kim sakladı? Aa, en sevdiğim pijama maskeliler oyuncakları, yaşasın. Kertenkele çocuk. Aa, ben orada çok zor nefes alıyordum ya. Sürpriz yumurta içine hiç beni koyulur mu? Merhaba Pepe.
Bu,
Hey kedi çocuk, çok mutluyum benim yanımda olduğun için. Hadi gel bakalım seninle beraber gezelim. Kedi çocuğa da bakar mısınız? Kertenkele, aman Pepe'ye de kertenkele çocuk çıktı.
bu, bu tatlı, bu tat, bu tatlı bir, bu tatlı bir miyav miyav olamaz.
Şile'ye bir helikopter. Kanguruya çok güzel bir dinozor. Aa, bir tane daha mı var içinde, unutmuşuz anneciğim. Hii, tatlı bir köpüş çıktı. Aa, o da benim turuncu slime'ın içinden çıktı.
Anne. Tatlı.
Aa Niloya çok şanslısın. Bir tane gergedan, bir tane de köpüş çıktı sana. Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.